Kut TV dosyası var önümüzde. İlhan Kut isimli bir iş adamı,
Evet.
iktidara yakın olduğu söylenen bir iş adamı.
Ama kendisine sorarsanız iktidara yakın olmadığını söyler mesela. Ben sohbet etme fırsatı buldum.
Ama sohbetinde de işte Cumhurbaşkanı git kendine bir televizyon al dedi diyor. Niye desin ki?
Şimdi şöyle, şimdi biz zaten şeyle ilgili, şimdi Kut TV konuşmamın sebebi şu Refik Bey, konuşmak istememin sebebi.
Hı hı.
Şimdi bizi izleyenler lütfen bir kere öncelikle şunu sorsun, şunu bir bilsinler. Bizim hiçbir yayın kuruluşu ya da medya kuruluşuyla yalan dolan, iftira, içinde sahtekarlık, üçkağıtçılık olmadığı sürece ben konuşmam burada.
Hı hı. Evet.
Herkesin kendine göre bir yayın akışı var, herkesin kendine göre bir yayın politikası var.
Bir stratejisi var, onu devam ettirir, evet.
Bu bir stratejisi var. Onu yazar. Ona hiç kimsenin bir itirazı yok.
Hı hı.
Benim de bir itirazım olamaz. Şimdi biz geçen yayında şunu söyledim. Dedim ki insanların umutlarıyla oynuyorsunuz.
Evet.
Oynamayın kardeşim. Şimdi bir adam 3 yıl boyunca bir televizyon kurmak ister.
Hı hı.
Kuramaz mı? Hani 3 yıl boyunca
Ve o kadar parası olan bir insan kurar.
parası olduğu söylenen.
Evet.
Şimdi sanki sen adamın
Hayır, şimdi çok param var benim diye ortaya çıkarsanız, evet.
hesap cüzdanını görmüş gibi konuşuyorsun da. Şimdi bak.
Hayır hayır, öyle lanse ediyor ya kendini, onu söylüyorum.
Şimdi burada tehlikeli bir şey var Refik Bey. Şimdi İlhan Bey konuştuğumuzda hakikaten saygılı, saygın bir beyefendi.
Hı hı.
Hakikaten hani karşınızdaki adam böyle bir adam.
Evet.
Hani diksiyonu düzgün, ne konuşacağını bilen bir adam.
Hı hı.
Şimdi ama şöyle bir durum var. Şimdi tehlikeli bir şey yapıyor şu aralar. Çok tehlikeli. Biz konuştuğumuzda ben vardım, yanımızdaki eski genel müdürüm vardı. Beraber sohbet ederken dedim ki niye bir televizyon kuracaksınız?
Hı hı.
Hani bir televizyon ne için kuruyorsunuz? Dedi ki bana Cumhurbaşkanı görev verdi. Git İzmir'de bir televizyon kanalı kur dedi.
Hı hı.
İşte gazete al, bilmem ne yap. Bunu söyledi. Şimdi bu çok tehlikeli bir şey. Eğer Cumhurbaşkanı size gidip bir televizyon kurun derse bile bunu söylememiz lazım değil mi?
Evet.
Şimdi
Ben ona inanmıyorum zaten. Öyle bir şey söyleyeceğine.
ben başka bir şey anlatacağım.
Evet.
Bu tehlikeli bir şey.
Hı hı.
Şimdi buradan AK Partili il başkanına, milletvekillerine sesleniyorum.
Hı hı.
Cumhurbaşkanının adını böyle
Ulu orta konuşan, telaffuz eden.
kullanarak, söyleyerek, bunun adını kullanarak bir televizyon kanalı kuracağını söylemek bence çok tehlikeli bir durum.
Evet. Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı adam mı bitti ki İzmir'e İlhan Kut'a git kardeşim bir televizyon kur diyor.
Hı hı.
Yani AK Parti'den muhtemelen bu yayınlarımızı Cumhurbaşkanı İletişim Daire Başkanlığı da izliyor.
Evet.
Onlardan da bu konuyla ilgili mutlaka ulaşıp bir bilgi almak istiyorum.
Evet.
Şimdi bu bir. Yani bu bir kere hani Cumhurbaşkanı git kanal kur dedi. Ben o yüzden kanal kuracağım diyor.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı'nın şeye mi ihtiyacı var? Hani sana mı ihtiyacı var İzmir'de?
Hayır yani medya gücü mü yok ki?
Ya da hayır, siyasi partiniz, hayır, bir siyasi partiye hani bir siyasi partinin ki şey mi arkadaş? Mesela üyesi mi? Ya da bir görevi mi var?
Evet.
Konuşurken ben bir kanal, bak çelişki bunlar hep.
Tabii tabii.
Lütfen iş görüşmesine gidenler şunlara dikkat etsinler. Bakın ben buradan söylüyorum. Dikkat etsinler. Diyor ki hem Cumhurbaşkanı bana kur diyor. Sonra konuşurken ben herkesi hitap edecek bir kanal kuracağım. A Haber nasıl yapıyor bu işi? Ya da Sabah gazetesi, Yeni Asır, yani iktidara yakın olan şeyler. Zaten onlar senin söylediğin gibi davransalar da biz bugün şurada iktidara yakın medya ya da muhalif medya diye bir şey konuşabilir miydik? Niye CHP ya da başka siyasi partiler medyada kendilerine bir televizyon kanalı kurma ya da işte kendi medyasını oluşturma ihtiyacı duydu?
Böyle bir şey söylenemez, evet. Hı hı.
Zaten iktidar bugüne kadar satın aldığı, özellikle satın aldığı televizyon kanallarıyla, gazetelerle, internet siteleriyle muhalefeti baskı altına almak için bunları kullanmak istediği için Türkiye'de medyada ikiye bölündü.
Kendi sesini duyuramadığı için tabii. Hı hı.
Bir, muhalif medya, iki, iktidarın kendi yapılan medyası.
İktidar yanlısı medya var, evet.
Şimdi bir taraftan Cumhurbaşkanı bana televizyon kur diyeceksin. Öbür taraftan gideceksin diyeceksin ki ben kimsenin adamı değilim. Benim hiç işim olmaz. Herkesi anlayan, herkesin kendini bulabileceği bir kanal. Çelişki değil midir?
Çelişki tabii canım. Hatta siz o ilk görüşmeyi yaptığınız zaman işte televizyonun başına getireceği ismi telaffuz etmiştiniz bana. Dedim ki bu böyle bir şey olmaz. Cumhurbaşkanı kabul etmez zaten bu adam diye.
Şimdi Hakan Tartan'ın genel koordinatör olduğunu söylüyor. Konak Belediye Başkanımız, eski bakanımız Sayın Hakan Tartan.
Hı hı.
Buradan bizi izliyorsa ki hukukumuz var, arayıp da soracağım zaten. Genel koordinatör olduğunu söylüyor Sayın İlhan Bey.
Hı hı.
Şimdi Hakan Tartan olacak. İşte Ali neydi eski ana haber sunan ATV'nin?
Ali Kırca.
Ali Kırca ana haber sunacakmış.
Hayır, Fatih Altaylı ismini telaffuz etti ilk zaten.
İrfan Değirmenci
Yani ismini ezberlediği insanları şey yap.
ismi söyledi. Ben İrfan Değirmenci'yi hayır canım görsel sunum hazırlamış.
Nasıl?
Sunum var böyle kendi bilgisayarında izletti bana. Gösterdi isimleri.
Ya patates bunlar onlar.
Tamam mı? İrfan Değirmenci ile anlaştığını, fakat İrfan Değirmenci'yi ben kendim aradığımda konuştum. Benim öyle bir kanalla ya da öyle tanıdığım kimse yok
Ya haberi bile yok insanların yani.
dedi. Ali Kırca'nın içinde bulunduğu durumu biliyoruz. Yani bugün hangi iktidara yakın olan bir televizyon? Ya Nevşin Mengü neredeydi?
Hı hı.
Olay TV'de değil mi?
<laughs>
Kaç ay yayında kalabildi Olay TV? Açıldı, kapandı değil mi?
Aynen öyle.
Cavit Çağlar'a baskı yapıldı. Cavit Çağlar'ın adı nedir? RTÜK'e dilekçeyi verdi, kapattı televizyonu.
Evet.
Ama orada çok böyle iktidarın sevmediği bir yapı oluşmasaydı yayın hayatı bugün devam edecekti. Doğru mu?
Evet.
Şimdi siz iktidarın bu kadar sillesini yemiş, tokatını yemiş isimleri alıp getirip orada hayır orada barınamamış, en böyle en kritik zirvede olduğu dönemler orada barınamamış insanları kendiniz fotoğraflarını koyarak şey yaparsanız durur mu?
Öne çıkarmaya çalışırsanız, evet.
Kim seni orada barındırabilir?
Ya öyle bir şey olmaz zaten.
Bence İlhan Kut hayal görüyor.
Hı hı.
Hayal satıyor. Burada bir televizyon nasıl kurulur Refik Bey? Biz nasıl kurduk televizyonu? Önce ne yaptık? Önce yeri tuttuk.
Ya herhalde önce bir şeyi altyapısını hazırlarsınız.
Değil mi? Sonra stüdyosunu kurduk. Haber merkezini kurduk.
Ondan sonra personel almaya başlarsınız.
Haber merkezi kurduk.
Tabii.
Şimdi olmayan televizyonun iş görüşmeleri yapılıyor.
Evet.
Bakın iş görüşmeleri. Dikkat edin yalnız. İş görüşmesi gelenlerin hepsi %80'i bayan.
Hı hı.
Şimdi enteresan değil.
Enteresan.
Şimdi konuşacak çok şey, belki daha sonra bunları konuşuruz.
Hı hı.
Ama Cumhurbaşkanı'nın adını kullanarak televizyon kuracağını söyleyen bir iş adamı diyor ki her perşembe diyor Sayın Cumhurbaşkanı onun bulunduğu yere havalimanına iniyormuş. Her perşembe karşılıyor, kendisiyle görüşüyormuş. Bu kadar Cumhurbaşkanı'yla görüşen bir kişinin Cumhurbaşkanı git televizyon kur dediğinde şimdiye kadar televizyon kurulmaz mıydı?
O televizyon bir haftada kurulurdu. Ben onun yerinde olsaydım ve Cumhurbaşkanı bana deseydi ki Refik git İzmir'de bir televizyon kur. O bir haftada kurulurdu o televizyon. Emir telakki etmesi lazım değil mi haftada bir görüşen adamın?
İzmir'de bir şey söyleyeyim. İzmir'de Cumhurbaşkanı'nın adını kullanan kişi yalan söyler.
Evet.
Net. Ben de olsam, sen de olsan, başkası da olsa yalan söyler.
Doğru.
Bugüne kadar hiçbir Allah'ın oğlu, Sayın Cumhurbaşkanımız, Allah'ın kulu, hiçbir Cumhurbaşkanımıza talimat alıp git televizyon kur dememiştir.
Allah'ın kulu diyelim.
Bir de Cumhurbaşkanı seninle niye muhatap?
Demez zaten, niye desin canım?
Sen kimsin ya?
<laughs> Aynen öyle.
Ya sen kimsin muhatapsın?
Aynen öyle ya.
Onun danışmanları var. Planlaması yapılır.
Tabii ki.
Danışmanları bilmem ne var. Onlar gider yaparlar.
Hayır, medyada adam mı eksik? Yani bu kadar ha hiç tanımamış mı?
Hiç hayatında medyanın kenarına gitmemiş. Hayatında tanımamış bir adam, hiç kamera karşısına geçmemiş bir adama git televizyon kur mu diyecek. Peki Cumhurbaşkanı dedi, sen kimi getirdin televizyon kurmak için? Bir bak bakalım piyasaya.
Televizyondan anlayan kaç tane adam var etrafında?
Hiçbir tanesi yok. Adam işte spor programı yapmış, magazin programı yapmış, bilmem ne yapmış, kişiler var.
İyi de televizyon onlarla kurulmaz. Televizyon kurulur, onlara program yaptırırsın. O topladığın insanlara. Televizyonu onlar kuramaz zaten.
Valla ben üfürük, bu işin bir üfürük projesi olduğunu, bak üfürük, yani biraz tiye alıyorum da bir üfürük projesi olduğunu söylüyorum.
Evet. Hı hı. Doğru doğru.
Ben televizyon altı kuruyorum dedim, 6 ayda kurduk değil mi abi?
Aynen öyle.
6 ayda şeyi bekledik, tam bir yıl sürdü.
Aynen öyle. Tabii.
6,5 ayda güvenlik soruşturmasını bekledik, tam bir yıl sürdü.
Hı hı. Aynen öyle.
5 Mart'ta lansmanla startımızı verdik.
Evet.
Şimdi 9 Eylül'de diyor, 9 Eylül'de yayın hayatına başlıyoruz diyor.
9 Eylül'de.
Evet.
İyi de kaç ay var 9 Eylül'de? Daha senin binan yok. Stüdyon yok.
Belki vahiy gelecek.
Altyapın yok. Ne gelecek?
Vahiy.
Vahiy Kılıçarslan mı?
Hani bir ışınlama. Vahiy, hani bir vahiy yapacak belki. Hani bir sinyal, böyle şöyle yapıyorsun ya, diyorsun hani şöyle yap, her şey lak diye gelsin. Hani cinler var ya.
Ya üfürük dedin ya.
He.
Bu üfürüğün ağa babası.
Yani o yüzden de buradan da eğer şunu söylüyorum.
Meslektaşlarımızı uyaralım en başta.
Uyaralım. Benim tek hesabım o.
Evet.
Benim bu televizyonculuk nasıl bir şey Refik Bey biliyor musun? Siz 30 yıldır, ya bu 30 yıldır bu işi yapıyorsunuz.
Biliyorum tabii. Ha.
Ben şey anlamda söylüyorum.
Evet. Aha.
O televizyonculukta hiçbir televizyoncu paraya pula bakmaz. Bu bir hastalık, bu bir sevda, bu bir gönül işi. Şimdi insanları çağırıyorsunuz.
Aynen öyle.
İnsanlar diyor ki ben televizyonu kurdum. Benim koşullarım, imkanlarım kısıtlıydı.
Hı hı.
Dolayısıyla ben çok isterdim böyle
Ağzımızı doldura doldura insanlara şey yapalım.
İzmir'de bu işi yapmış, bu işe gönül vermiş, gerçekten işi layıkıyla yapmış insanları bir araya toplayıp gerçekten o efsanesi vardı İzmir'in Ege TV.
Evet. Evet.
O 23 yıl ayakta kalmış, 23 yıl boyunca İzmir siyasetini, İzmir'in magazinini, İzmir'in o kentin bütün dinamiklerini yönlendiren bir televizyon kanalı oluşturmak çok istedim.
Dinamiklerini yönlendirmiş. Evet.
Ben Ege TV'den yönetmenleri aldım, Ege TV'de spikerlik yapmış, önemli işler yapmış arkadaşları aldım. Ama ekonomik olarak çok büyük beklentiler içine sokamadığımız için arkadaşlar hem bir taraftan bizimle çalıştılar, diğer taraftan da başka işte sunuculuk yaptılar, başka işler yaptılar.
Başka işler yaptılar. Evet.
Dolayısıyla ben çok isterdim o arkadaşlara işte piyasada bir spiker atıyorum işte 5 bin liraysa ben 10 bin lira vereyim ama 24 saatini buraya versinler.
Hı hı.
Öyle haber dinamiği olan bir kanal kurmayı çok isterdim.
Evet. Evet.
Ama koşullarıma rağmen ben 3 yıl boyunca o kanalı ayakta tuttum. Her gün günde 5 defa İzmir bülteni olan, İzmir'deki haberleri anlatan, ana haberi olan, İzmir'deki siyasetçilerin gelip kendini anlattığı, kenti anlattığı bir televizyon kanalını 3 yıl boyunca yaşattım.
Kültürüyle, sanatıyla, sporuyla, her şeyle. Evet.
Dolayısıyla kimse burada bu kadar bu mesleğe gönül vermiş insanlarla alay etmesin.
Evet.
Etmemeli.
Hele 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 Cumhurbaşkanı adını kullanarak kimse burada şey yapmasın, hayal satmasın. Meslektaşlarımı da uyarıyorum. Sizin için zaman kaybı.
Evet.
3 yıl boyunca televizyon kuracağım, televizyon kuracağım, televizyon kuracağım diyen bir adam var. Ve bu adam bırakın televizyon kurmayı. Sosyal medya hesabından Kut Haber Ajansı, Refik Bey, bir haber ajansı kaç para kurulur? Bir haber ajansında kaç kişi çalışır?
Ya bir de haber ajansı öyle televizyon ya da radyo kurmak gibi bir şey değil. Haber ajansı çok ciddi bir iş. Ağınız olacak bir kere.
Türkiye'nin 81 ilinde örgütleneceksiniz değil mi?
Evet, örgütleneceksiniz. İlinde, ilçesinde, yeri gelince köyünde.
İl bile yetmiyor, doğru. Doğru. Her yerinde örgütleneceksiniz. Şimdi bunu kuruyorsunuz. Bunun maliyeti yani her ilde 3 kişi çalıştırsanız bak 3 kişi. Refik Bey, her ilde 3 kişi çalıştırsanız 3 kişi.
Aslında görselimiz var o şeyle ilgili.
Hayır, her ilde 3 kişi. Bak 3 kişi çalıştırsan 3 kişiye
Evet.
çarpı 82 ne yapar? 80, 100.
3, 8, 24, 240 kişi sadece şeyde çalıştırmalı.
3 kişi olsa 3 kişi ya.
Evet.
Hani bunun yöneticisini, temsilcisini falan saymıyorum yani.
Hı hı. 240 kişiyi istihdam etmeniz lazım.
Bu haber mi yapacak?
Hı hı.
Yazılı haber mi yapacak? Görsel haber mi yapacak? Çünkü biz bugün de birçok ajansa aboneyiz.
Evet.
İşte Anka'sı var, İHA'sı var, Doğan Haber Ajansı var. Biz habere giderken ya da bir basın toplantısına gittiğimizde bir kamera geldiğinde bir kamera iki kişi geliyor.
Evet.
Bir kameraman geliyor, bir de muhabir geliyor.
Bir de muhabir geliyor tabii.
Yazılı medya için de bir kişi geliyor.
Hı hı.
Bir basın toplantısına 3 kişi geliyor.
Tabii.
Şimdi dolayısıyla ajans, radyo, televizyon kuruyorsunuz ve Photoshop'la billboardlar yapıp Photoshop'la bina resmi koyuyor Photoshop'ta.
Ya onun bir görseli olacaktı. Sevgili yönetmenimiz o ajansla ilgili o görseli bir verebilir miyiz?
Neyin? Bu şeyin ajansı değil. Bu ha bu arada sevgili izleyicilere bakın, logoyu kaldırabilir misin? Şimdi enteresan bir şey var. Refik Bey, bu bırak bizim, ben şimdi TV 35, 35 TV yapmış.
Bizim sloganımızı kullanmış, biliyor musunuz? Evet.
Logoyu kaldırabilir miyiz? KJ'yi. 35 TV. Yani TV 35'in ters yapmış.
Hı hı. Evet.
Slogan ne?
<laughs> Bizim sloganı kullanmış. İzmir'in ekranı. İzmir'in ekranı.
Ya bu kadar kullanılan fotoğraflara bakar mısın?
Evet.
Sitede şey yapmışlar. Hepsi yurt dışından yabancı fotoğraflar.
Hı hı.
Yani televizyon kurmuş bir şeyin, televizyon kuracağını söyleyen bir hayalperestin Yapmış olduğu işe bak.
Bir de yani o fotoğraflarda kullandıklarını, biz zenci değiliz.
Evet, geçelim arkadaşlar.
Zenci şeyleri kullanmışlar.
Ya nereye kullanırsa kullansın ama Refik Bey bakın kimseye hayal satmayın. Şimdi yarın öbür gün bakın beni insanlar arıyor ve ben bunu İlhan Bey'e de söyledim.
Hı hı.
Attım. Ya o işte şöyle o böyle herkese şey yapıyor.
Kulp mu takıyor?
Kulp takıyor. Arkadaş adamı çalıştırmışsın.
Hı hı.
Sigortasını yapmamışsın. Maaşını yatırmamışsın. Millet de hakkını arıyor.
Öttürürler onu.
Ya farklı bir şey. Millet de hakkını arıyor. Madem bu kadar kurumsal bir büyük firman var.
Hı hı.
Bu kadar şey yapıyorsun. Arkadaş niye milletin hakkını hukukunu vermiyorsun? Ver.
Evet.
Şimdi nasıl olacak? Yani anlayacağın Kut TV doğmadan öldü.
Evet. Yazık.
Yani insanlara ya bir televizyon falan kurulacağı yok. Ben buradan söyleyeyim.
Hı hı.
Arkadaşlar kurulacağı yok. Boşuna gidip orada zamanınızı harcamayın.
Evet.
Her gün toplantı. Birileriyle konuşuyor. Her gün toplantı, toplantı, toplantı. İş yap, iş, icraat.
Çok toplantının olduğu yerde iş olmaz zaten biliyorsunuz.
Ya olmaz işte. Bence İlhan Bey'in canı sıkılıyor. Bak ben şahsi kanaatimi söyleyeyim.
Hı hı.
Canı sıkılıyor. İnsanlar çağırıp burada sohbet ediyor. Bence.
Hı hı. Gitsin bir kahveye madem de orada kahvede insanlara çay ısmarlasın içtiyse.
Ya.
Yani onlarla gene sohbet et.
Ki kahve sohbetleri çok daha güzel değil mi Refik Bey?
Ha.
Bence. Neyse. Şeyi soracağız. Ben buradan Cumhurbaşkanlığı
İletişim Başkanlığı'na, evet.
İletişim Başkanlığı'na soracağım. CİMER'den bilgi edinme hakkımız var.
Hı hı.
Cevabı geldiğinde de bu konuyu konuşacağız.
Evet. Evet sevgili seyirciler, bugün de zamanımızı doldurduk. Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Gelecek programda buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.
Bay Kemal şimdi kalkıyor bize bu noktada ahkam kesiyorsun. Sen siyasetin cahilisin.
Her CHP'li bir Bay Kemal'dir. Ben buna inanıyorum.
Biz millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.